Merhaba arkadaşlar, bugün spor kazanacağız değil mi abicim?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte on kutudan farklı sporcu kartları açacağız. Ve evet,
Arkadaşlar dışarıdayız değil mi?
Evet, bugün yine yorum serisinden devam edelim mi?
dışarıdayız. Evet. Ve, ve arkadaşlar burada farklı tasosunu bulduk bunun.
Ama şey, evet. Evet.
Acaba bunun içinden ne çıkacak?
De, bunlardan da açacağız. Kaç, kaç farklı kart olmuş oldu?
Tek on bir oluyor bununla beraber.
Evet, onlarla yani on farklı kart açıyoruz.
Evet.
Ballon d'Or iki tane olduğu için e, saymıyoruz.
Evet.
on farklı futbolcu yani sporcu kart açacağız.
Evet, o zaman açılışa geçelim değil mi kardeşim?
Evet.
Yorum serisiyle son iki videomuzdaki yorumlara göre açalım mı? Ona göre bakarız.
Evet, o zaman
Asya Yarız için açalım.
hangi karttan?
E, hangi karttan açalım?
Evet, futbol.
E, e-futboldan. E-futboldan başlayalım. As, bekle Berkçi. Asya Yarız için açalım.
Ben açtım. Ben açtım babacığım.
Ve Hurricane Yunus Akgün.
Yunus Akgün Silver Card. Evet, sırada kim var?
Evet.
Furkan Dizmen. Furkan Dizmen için açalım.
Ve ve Bella ve Milyon Rashica.
Barella ve Rashica. Evet, Silver Card. Sırada Kral Eymen var. Kral Eymen için açalım.
Ona da e-futbol.
E-futboldan, e-futboldan devam edelim.
Şöyle.
Ben açtım babacığım.
Berk açtıysa ama ben de açtım.
Tamam, hemen bakalım.
Reus.
Gold kart değil mi?
Evet, Gold Alaba.
Alaba. Şimdi Fahri Baştan için açalım.
Ve Samore ve
Nani ve
Yani Altay
ve Atan
Altay Bayındır.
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 Evet. Bir dakika. Hemen Öznur Koyunoğlu. Hemen onun için açalım. Hemen.
Evet. Şöyle açtık. Milot Rashica Silver kart hali ve Barella.
Evet ve Barella bronz kart. Evet. Sırada hemen Eleonora Eleonor Kaya için açalım.
Şimdi babacığım. Ve ve Cezal ve e, Kente.
Oo, Raşit Ghezzal. Evet. Ve Kante.
Kante.
Kan.
Evet.
Şimdi hangisini açalım kardeşim?
E, Balondu.
Ballon d'Or'dan devam edin.
Ballon d'Or.
İbrahim Ege Gümüş için açalım. İbrahim Ege Gümüş. Bakalım hemen. Hadi Pele.
Ve Juan Mata, Lewandowski, Emre Mor.
Emre Mor. Evet. Talha Katip.
Ve Sergio Oliva Arda Güler ve
Evet. Talha Katip için açtık. Arda Güler çıktı.
Ay baba Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor.
Evet. Çok güzel bir üçleme. Nazlı Örnek için açalım. Ballon d'Or'dan devam edelim.
Ballon d'Or, Nazlı.
Maradona'yı bulalım artık.
Evet.
Nazlı Örnek için. Hemen.
Ve Messi.
Oo, evet, Messi, Kevin De Bruyne ve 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 kimmiş? Alexandro Maxim. Evet. Sırada bir dakika Fenerbahçeli F B Mert. Hemen onun için açalım.
Ve Sergio Ramos, Neuer.
Dubois. Evet. Sırada bir dakika Enes'ciğim. Hemen Denizli Hoca var. Hemen onun için açalım. Denizli Hoca. Bakalım onun için ne çıkacak.
Evet, Enes'cim açamadım.
Babam Berk açtıysa
Hemen Berk için, Deniz Hoca için Berk açsın.
Ve Ka
Hemen
David
Berkan Beckham.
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 Evet, Berkan Kutlu, David Beckham.
Geçmeye yardımcı oldu.
Evet, Ahmet Ahmet için açalım hemen.
Ve Sergio Ramos Neuer.
Evet. Evet. Sırada kim var? G S Efsane. Hemen onun için açalım. Evet, Euro final açalım.
Euro.
Hemen G S, G S Efsane için açalım. Açalım hemen.
Evet. Ve Enes Di Maria.
Evet. Sırada Semih Tan, Tanhan.
Ben
Evet.
ve ona da Rüdiger.
Ve Diogo Jota.
Diogo
Evet. Bir dakika Berk'cim. Bir dakika. Ee, sırada kim var? Hemen şöyle bakalım. Şöyle. Bir dakika söylüyorum. Berensu Gülşen.
Ve Casemiro ve Joanio.
Ve Jorginho. Oo, çok güzel. Sırada Yusuf King. Yusuf King.
Yusuf King açın.
Yusuf Reis. Hadi bakalım.
Ve Bastoni Nane.
Nane. Evet, çok güzel. Ver hemen şöyle devam edelim. Açılan kartlarımızı ve Enes'in kadrosu, Berk'in kadrosu diye yine puanlayacağız arkadaşlar.
Evet.
Sırada F B I ailesi demiş Hasan. Hemen onun için
Vay.
Ve Kırmızı ve Kar Kanarya.
açalım. Camavinga. Evet, şimdi bakalım.
Son euromuz.
Son Euro final.
Futbol dünyası için açalım. B J K iki yüz elli üç.
Son Euro finalde Thomas Müller. Casemiro.
Evet ya, bu e, şeyde e, Euro finalde Türk futbolcu ya Türkiye Ligi'nde oynayanlar çok fazla çıkmıyor.
Evet.
Evet. Hemen sırada e, efsane on yaşındadan devam edelim.
Evet.
Efsane on yaşında Alperen Aygan için açalım bakalım. Alperen Aygan için e, bir önceki videoda
Ben
Ve De Bruyne Courtois.
evet, bir önceki videoda bayağı Fatih Terim çıkmıştı.
Evet.
Şimdi Yağız Edit için açalım.
Fatih Terim.
Oo, Fatih Terim. Evet.
Evet.
Ya Fatih Terim'i bayağı bekledik bekledik. Bu sefer de bayağı çıkmaya başladı. Ne kadar çok çıkarsa o kadar seviniriz. Evet. Acaba Metin Oktay var mı kartlarda?
Evet Fatih Terim.
Sırada Sinem Çam.
Ve arkadaşlar tek Fatih Terim efsane ön içinde var diye biliyorum ben.
Evet. E, Sinem Çam için açalım.
Ben açtım babacığım. Kardeşim.
Hemen Sinem Çam için açalım.
Ve yine Fatih Terim.
Yine Fatih Terim. Evet, çok güzel. Şöyle Fatih Terimleri şöyle koyalım Berk'cim, onu da ver. Şöyle, evet. Şöyle çok güzel. Sırada Ahmet Öcal.
Ve bana da De Bruyne. Aa, pardon babacığım.
Ahmet Öcal için De Bruyne çıktı.
De Bruyne ve Courtois.
Evet, Courtois. Sırada Efehan Gül.
Ve Mulika ve Milik.
Mleka Milik. Evet, şöyle koyalım. Bir önceki çıkan iki Fatih Terim'in hemen taliplisi çıktı.
Şöyle koyalım.
Verdik. Bu Fatih Terimler bizde kalsın ya. Daha fazla çıkar mı bakalım, merakla bekliyoruz. Furkan için açalım.
İki Fatih Terim çıkıyor bize her gün.
Furkan için açalım.
Ve Courtois, De Bruyne.
Courtois. Evet.
Arda Arda De Bruyne bana da çıkmıştı.
İbrahim. Dürdane Elçi için açalım. Ee, ne açalım? Bir dakika. Futbol hologram açalım.
Hologram.
Evet.
Sporcu hologramlı kart.
Evet. Dürdane Elçi için hologram açalım.
Ben
Sırayla videolarımıza yorum yapanlara e, yeniden eskiye doğru gidiyoruz.
ben açtım babacığım.
Evet. Ve
Evet. Evet. Dürdane Elçi için şöyle.
Anthony.
Evet.
Antony çıktı.
Dışarıda hologramlı kartlar çok güzel görünüyor arkadaşlar.
Evet.
Sırada Vanto altmış altı yüz altmış yedi. Vanto için açalım.
Ve Casemiro Luis Diaz çıktı.
Evet, çok güzel. Çok güzel. Şöyle kadroları biraz kartları kendine yakın düzgün dizersen arkadaşlar senin kadronu görsün belki. Öyle değil mi?
Evet.
Bir dakika.
Şimdi babacığım ikili
Hemen şöyle bakalım. İdal Pınar için açalım.
Ve Anthony.
Evet, Antony. Hemen şöyle Elif Erdaş için açalım. Hemen Elif Erdaş için
açamadım. Evet.
açtı. Evet.
Şurada. Evet.
Hemen Elif için açıyoruz.
Ve Edgar.
Ve Edgar.
Evet, Edgar gerçekten güzel oyuncu Edgar.
En sevdiğim üçlü.
Alexis Sanchez. Evet.
En sevdiğim üçlü Başakşehir.
Evet, Eymen Taştan için açalım.
Şimdi hangisi?
Ballon d'Or'dan kalanları açalım.
Evet, Ballon d'Or.
Belki Maradona'yı buluruz ya. Öyle değil mi?
Evet.
Ben açtım babacığım.
Evet. Evet.
Ve Lucas Torreira, Thierry Henry. Bu beni Berk'e geçmeme yardımcı oldu.
Evet, sırada Burak Sezgin H. Galatasaraylıymış. Burak Sezgin için.
Ve çıktı.
Oo, evet.
Gomez.
Bafetimbi Gomis Galatasaraylı, Galatasaraylı çıktı. Trabzon, Fenerbahçe, Galatasaray üçlemesi çıktı şöyle. Evet, sırada Rüzgar Pilis. Hemen şöyle bakalım.
Ve Sioips Benzema Muleka.
Evet, çok güzel. Sırada Nisa var. Nisa Yıldırım. Nisa
Ve Zıpois Benzema.
Evet. Hemen Ballon d'Or'da son kartları açıyoruz. Bir dakika. Hemen şöyle. Sıla Deniz. Hemen onun için. Sıla Deniz Hayat. Onun için aç.
Mert Günok Zidane.
Evet, Zidane çıktı. Çok güzel. Bir dakika. Hemen sırada kim var? Şöyle bakalım. Ronaldo yetmiş. Eylül Duman.
Ve arkadaşlar böyle çıktı ve Neymar Şaşa Boy.
Oh.
Evet. Çok ters katlamışlar. Ama olsun. Şöyle hemen düzeltelim.
Neymar çıktı.
Hani bana mekani, mekaniğin yeni neslinin Arjantinli Messi çıkmıştı ya, bende de böyleydi bükük.
Evet. Evet, Neymar. Çok güzel. Hemen şöyle koyalım. Sacha Boey, Neymar. Sırada Cahit Yarıcı için açalım.
Futbol ateşi.
Futbol atışından devam edelim. Evet.
Ve Mertens Ronaldinho.
Oo, çok güzel. Çok güzel bir üçlü geldi.
Ve beni belki geçmeme yardımcı oldu bu.
Evet. E bakalım kadrolara bakacağız. Sırada Hamza Taşkıran var. Münevver Taşkıran, Hamza Taşkıran.
Ve Cristiano Ronaldo Icardi.
Cristiano Ronaldo değil, Atsu.
Ana nerede Cristiano Ronaldo?
Aa, Cristiano astı.
Nerede? <laughs> Cristiano Atsu, Icardi, Griezmann. Evet. Şöyle Icardi'nin meşhur selamı ve Hatay'da hayatını e, kaybeden Christian Atsu. Evet, şöyle koyalım. Sırada kim var? Bir dakika, bir dakika. Hemen şöyle bakalım. İklim için açalım.
Ve Nani Haaland.
Haaland, Ramos, Haaland, Nane. Evet, puanlar seksen sekiz, doksan altı, doksan iki. Nane'nin de puanı yüksekmiş. Evet.
Alanda doksan altı.
Şans için açalım. Şans. Ee, hemen o.
Arkadaşlar beyaz şeyler.
Bakalım şansın şansına ne çıkıyor?
Biraz
Drogba
Evet, Drogba, Dybala, Silva. Hemen kart çılgını Berat Hasan Özmen için açalım.
ve Bukayo Saka, Alex, Hakan Çalhanoğlu
Saka. Çok güzel. Kart çılgını içinde güzel bir kart çıkmış oldu. FIFA Master için açalım.
ve
FIFA Master'a bakalım ne çıkacak.
Drogba
Silva, Dybala.
ve Mekanik
Hemen B C K Show için açalım bakalım. B C K Show mekanik. Pele gelir mi?
ve De Bruyne, Lewandowski, Gavi
Lewandowski, Gavi. Evet. Sıra Polatcan. Evim, evim Mersin. Aa, Mersin'e buradan selam olsun.
ve Neymar, Vinicius Junior üçlü Brezilya.
Junior. Evet, çok güzel. Üçlü Arjantin'den sonra üçlü Brezilya'da çıkmaya başladı. Sırada Ronaldo, Ayaz Deniz. Ronaldo, Ayaz Deniz'e Ronaldo çıkar mı?
ve Alvarez, Phil Foden
Casemiro, evet, Foden. Sırada Yağız Kahraman Yılmaz. Hemen onun için açalım.
Ve bana da çıktı Foden ve Alvarez.
Kas evet, Casemiro. Evet. Sırada sırada kim var? F B Kral o, F B Kral Oyunlar Coşar Keko demiş. İsmi, ismi de bayağı maşallah.
ve Agüero Hagi Neymar.
Evet, Santos Neymar ve Galatasaray'da iki bin yılına ait Hagi. Evet. Sırada kim var? Dybala Şink demiş. Dybala'ya Dybala çıkar mı ya?
Ve Messi.
Messi, Musiala, Harry Kane. O Messi çok güzel. Evet.
Durun bir dakika arkadaşlar, bakın.
Messi doksan dokuz, diğerinde doksan altı.
Babacım benim Messi de çıktı.
İkinizde de Messi çıktı ama bence belki de Fatih Terim sanki bir tık öndeymiş gibi ama sende de Hagi ve Neymar var.
Ben de Hagi
Bakalım nasıl puanlayacaklar, ona göre bakacağız.
ve ben şimdi sırada
Sırada bizim, biz bu kartları çok sevdiğimizi söylemiştik.
evet.
Evet.
Arkadaşlar.
İlk şöyle bir tasoyu çıkartma, hologram bu.
Evet.
Taso böyle bizim hiç görmediğimiz taso.
Evet.
Evet.
Ve holograma da
Evet. Marquinhos. Evet. P S G'den şöyle hemen hologramını koyalım. Bir dakika. Şimdiki kartı da Roblox R. Evet, siz de Roblox oynuyorsunuz. Bak Roblox için açalım bakalım nasıl.
evet İbrahimovic.
E, o Di Maria, İbrahimovic, Fabian Ruiz. Yağmur Eroğlu için açalım. Hadi Yağmur Eroğlu.
Ve Ve Grealish ve D G.
Grealish. Evet. Nunes. Grealish. Melike için açalım. Melike, Melike.
Ve Martinez Haaland.
Evet. O Haaland'ın çok güzel bir poz vermiş burada.
doksan altı.
Çok güzel. Evet, Haaland çok güzel poz vermiş. Sırada Epic Kawaii var. Hemen onun için açalım.
Ve Noel Moya Cortez.
Evet, Courtois var. Evet.
Evet.
Sırada Yusuf Döngel var. Yusuf Döngel için açalım.
Şey kardeşim.
Evet. Şöyle hemen hızlı açarsan.
Bak kardeşim.
Şöyle. Bu arada bu onlarla açarken ben kadroları tekrar göstereyim size. Şöyle.
Evet.
Tasosunu çıkarmayı unuttum Enes'ciğim.
Evet. Evet. Kasosunu da gördük.
Tasosu.
Evet.
Evet. Hologramını aç kardeşim.
Yusuf Döngel için açalım.
Hologram ama bu.
Ha, hologramı. Evet. Hologram Gamze için açalım.
Ve
Ve Puyol.
O Puyol.
Kroos.
Puyol. Bize Puyol çıkmıştı. Ve burada da güzel bir şey, duruşu da çok e, sert, güçlü çıkmış. Evet.
Yusuf.
Döngel için açalım.
Ve
Hemen bakalım. Valverde, De Bruyne ve Raul Albiol. Sırada Büşra Hastürk. Büşra Hastürk.
Joe Felix, Muhammed Salah.
Evet, Joe Felix'in. Evet, çok güzel. Belki Galatasaray'a gelir diye umutla bekliyoruz bakalım. Sırada Bey Beyza Ayaş.
ve Cancelo De Jong.
Evet.
De Jong burada biraz sinirli.
Evet. Sırada Show You. Evet.
Ve ve de
Edin Dzeko ve Marquinhos Alaba. Edin Dzeko biliyorsunuz artık Fenerbahçe'de. Fenerbahçeliler bu kartı artık topluyordur.
Arkadaşlar bakın hologramlısı.
Evet, hologram.
Bakın.
Evet, o da normali. seksen sekiz seksen sekiz.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Sırada evet.
Bu kartlar bir de hangi ayak olduğunu da söylüyor.
Evet, futbolcunun hangi ayağının kuvvetli olduğunu.
Sağ ayak mesela Angel Di Maria sol ayak.
Evet. Evet, sırada şimdi kim var? Hemen kartları açalım.
Evet. Şimdi kutular.
Evet.
Kutuları açalım bakalım. Kutudaki hologramlardan neler çıkacak.
Şöyle yırtalım.
Program.
Evet.
Program ben çıkartabilir miyim?
Çıkart kardeşim.
Evet, hologramı çıkar bakalım.
Ve
Ve
Bir dakika. Christian Eriksen. Evet, Christian Eriksen.
evet.
Şöyle koyalım hologramlıları. Sıradaki kartımızı Elif Karaömeroğlu için açıyoruz. Evet Enes.
Ve
Evet, şöyle gösterelim. Evet, sırada Zeynep için açalım.
ve Toni Kroos.
Ve Martinez. Evet, sırada Valentin Valentia. Valentia için açalım.
ve P Joao Cancelo, Dembele.
Dembele. Sırada kim var? Bir dakika hemen bakalım. Arkadaşlar bir önceki videoda Gamze'nin de videolarda olması için sizlerden destek istemiştik. Kimse yorumlara yazmamış. Gamze ile tekrar video çekmek istiyoruz. Lütfen yorumlara yazın. Biz onu Gamze'ye gösterelim ve Gamze'yi ikna edelim.
Evet.
Evet. Gülay Kılıç için açalım.
Enes'te baba.
Öyle mi? Gülay Kılıç için açalım.
Ve Kite Forlan Govi.
Evet. Sırada futbol yıldızı. Futbol yıldızına yakışan bir kart çıksın.
Ve Cristiano Ronaldo ve Joshua King Valencia elli altı gücünde vermiş Cristiano.
Evet. Evet. iki Fenerbahçeli bir de Portekizli Ronaldo geldi.
Anlasır.
Evet. Hemen diğer kartı açalım.
Al Nasır değil.
Ama anlasır da ben açayım.
Portekizli. Evet.
Şöyle.
Ben çıkartayım.
Hem
Şöyle.
evet.
Evet.
Aslında yırtmadan da kolay açabilirsiniz. Neyse tamam yırttınız.
Nice.
Tamam açıldı o. Hemen hologramı her zamanki gibi şu hologram.
Evet. Çıkart. Evet.
Evet. Şöyle her zamanki gibi yapalım.
Bu taraf benim, bu taraf Berk'in. Aç bakalım baba.
Hemen aç.
Bana Pedri, Berk'e de Phil Foden.
Pedri, Foden.
Foden çıktı.
Çok güzel Pedri çıktı.
Evet.
Joao Felix çıksaydı çok güzel olurdu. The Yasin için açalım hemen. Berk'cim sen de.
Ve Pedri hologramlısı.
Pedri'nin evet aynı poz. Hologram seksen beş, normali hologram üç yüz seksen.
Ve ben kim baba?
Hemen Şefik Gökçen için açalım.
Ve ona aa, şöyle çıktı.
Evet. Şöyle göster.
Pau Torres, Altay Bayındır.
Carvalho, Torres ve Altay Bayındır, Milankovic. Sırada Hatun Esen için açalım. Son kartımız mı?
James ve Gabriel Jesus.
Gabriel Jesus. Son kartımız mıydı?
Evet.
Evet.
Yok, son kartımız var.
Diyor Berk'te.
Bunu da Kaan Buğra yirmi sekiz için son kartımızı açıyoruz.
Ve Joao Felix.
Evet, Joao Felix, Adlan çıktı. Joao Felix'in hologramı çıkmadı değil mi bize hiç?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar Joao Felix.
Şöyle Enes'in kadrosunu şöyle gösterelim. Berk'in kadrosunu şöyle gösterelim. Berk kadrosunu dağınık yaptığı için arkadaşlar yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar
Evet. Bakalım kimin kadrosu çok güzel.
Evet. Yorumları yazın.
evet, videoda görüşürüz.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Abone olmayı, like atmayı, zile basmayı, paylaşmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.